Arkadaşlar, Nisa Ceren kanalına hoş geldiniz. Beğeni atmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğeni atmak ve kanala abone olmak tamamen ücretsizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videomuza hoş geldiniz. Bugün gel bakalım. Gel seni ee, neyle götüreyim? Bir gideceğiz. Yürüyerek gidelim mi? Tamam. Tamam. Dondurma. Wow. Dondurma istiyorum. Hanım, hanım be, beyefendi bana dondurma yapar mısınız?
Neredesin Nisa?
Aa, dondurma. Bak. Dondurma yerim sadece. Dondurma var mı senin? Al ye. <laughs>
Aa,
Sen de mi dondurma aldın?
evet.
<laughs> Nasıl yiyoruz? Bence de çok tatlı. Hadi birlikte oturalım. Tamam, geliyorum. Uy, oturdum yanlış. Sen bunlarla oynamazsın ki, ben oynarım.
Aa, burada da halı. Gel.
Oy, bir bakalım. Bana tarak al. Evet. Tarak. Heh.
Saçlarını tarattım ben.
Evet evet tarak. Oo, burayı gördün mü?
Tarak aldım sana.
Wow, burası da var. Wow, hem de güzelmiş. Çok güzel ama. Çok. Efendim, neredesin?
Sana parfüm, sana parfüm aldım.
Ne? O, bana parfüm aldın.
Evet.
Teşekkürler.
Bak elimde bak.
Bakayım. Oo, teşekkürler. Ben de dondurma yiyorum.
Tamam. Gel.
Tamam.
Buradan alışverişimizi yaptık.
Tamam.
Salonuna
Neredesin?
Benim salonum.
<laughs> Güzel bir oldu.
Evet, bu
Hadi güzel olursan ben sana beğenirim.
Tamam.
Wow. Neymiş? Ay. Ne yatıyorsun? Gel baba gidelim. Oy. Baba takip et.
Aa,
Oy.
Gel oğlum. Gel Nisa.
Oy. Ha. Sen tavşan olur musun? Gel.
Aa Nisa.
Bir gazar mı? Ben bir gazar kullanacağım. Al, bu benim bir gazarım artık. iPhone telefonun adı. Neredesin?
Telefon al.
Uy, <laughs> ben de telefon alayım. Wow, telefon çok yakıştı. Şu telefona bak. Baba neredesin? Ben telefona bakıyorum.
Babanın çayını biliyor musun?
Geliyorum.
Hadi babanın çayını.
Evet. Bir şey izliyorum burada. Hadi burada mı? Burası mı?
Evet.
Heh, tamam oturalım. Ben oturayım. Yemek.
Tamam. Ben sana çay vereyim.
Teşekkürler. Ay. <laughs> Çayın mı?
Oğlum çayın bitti.
<laughs> Çayın gitmiş. Ben şu benim bardağı. <laughs> Wow. Limonata bak bana. Sen ne içiyorsun?
Çay.
Çay mı? Ben de limonata içiyorum. Limonata içecektim de içemedim. Şu neymiş?
Aa, burada mı?
Evet. Aa baba araba var. Araba. Sen nasıl ki? Gel beni takip et o zaman.
Yolda mı kalmış Nisa? Kaza yapmış sanırım burada.
Evet. Evet çok.
Arabasını çekelim mi?
Dur bak. Orada var ya, biz kendimizin arabasını alalım. Dur. Ee, nasıl arayacağız? Şu olsun. Bu bizim, bizim arabamız, tamam mı? Ben süreceğim.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Oy.
Nasıl bir... Gel. Sürüyorum. Tamam hadi. <laughs> E, nereye gideceğimi bilmiyorum. Neyse ki başka bir yere gidelim. Sen göster. Aa! Park. Park. Ben?
Aa, kalktı.
Uy.
Ay.
Ben zıplayacağım. Woohoo! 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 Oh. <laughs> Bana bak baba. Aa! Baksana. Sen öne bindin, ben buna bineyim. Wow. Gel bakalım şirin başlı. Oy. Dur şöyle. Dur. Dur. Alamıyoruz kendini seni kucağına. Aa, aklıma fikir geldi. Ay telefonu yanlışlıkla aldım. Nereye gidiyorsun? Beni bekle. Ben de şuraya bineyim.
Tavşan var.
İndin mi?
Aa bakın. Hadi telefonu bırakayım. Şu neymiş? Gel buraya seni yeremez seni. Oy. Ne oldu ki? Gel buraya.
Ne yaptın Nisa? Buradan arabaya... Ha dur bekle.
Hayır. Fark et. Nasıl fark ettin?
Heh. Tamam alabilirim.
Nasıl alacağım? Ay alamıyorum.
Ya.
<laughs> Nereye gittin? Dur ben kendime araba alacağım. Sen öyle bekle.
Senin araban nerede?
O motor. Motora bindim. Gidiyorum. Ha. Tavşan seni. <sighs> Biraz motora binsem daha iyi olacak. Sen de nasıl geliyorsun? Bisiklete mi geliyorsun?
Bak.
Ha. Aa, biz polis olalım mı?
Bak kapalıyım.
Ay şurası kapalı değil. Gel bir. Uy. <laughs> Dur beni bekle. Ben de motora geleyim. Gidip. Dur geliyorum. Uy. Oraya gidiyoruz değil mi? Yuppala. Ne gidiyoruz? Ay ay ay. Ah ah.
Ne?
Motor güzel değilmiş, gel. Buraya bırakalım. Sen oraya bırak. Nereye gittin?
Ne?
Ben de yürüyerek geliyorum. Oo çok gitmişsin. Beni duydun mu? Beni kucağıma alır mısın? Nereye gidiyorsun? Oo.
Bak, ne yapacağım odacı?
Ben senin motoruna bindim. Oy gece olmuş.
Tamam.
Helikopter mi?
Spor salonuna gidiyorum ben. Gel.
Ben de.
Wow. Bak. Nerede nereye gidiyor bu? Wow, kola. Ben kola içeceğim. Bir tane kola alacağım. Nereye gidiyorsun?
Bak.
Tamam. Ben de
Bana kolay yok.
tamam, kola içmeyeyim, su içeyim. Su bol bol içmem lazım. Aa bak. Gel baba gel. Asansöre bindim. Asansöre bindim. Baba aç şu kapıyı. Sen de mi geldin? Baba gel gel gel. Gel gireceğim. Keşke gelseydin. Kapatılıyor.
Nisa nerede?
Tamam. Tamam geliyorum. Heh. Buradasın. Sonunda. Aa çok güzel bir araba. Ben süreceğim ki önce.
Ama
Evet. Değilmiş. Wow, şu arabanın çok güzeline bak. Pahalı mı? Hı.
bilmiyorum. Aa, Luna Park var.
Evet.
Nisa.
Aa limonata. Park.
Evet, Luna Park'a gidiyoruz.
Evet gidelim. Oo. Ben bunun meyve suyu içiyorum. Şuraya oturayım. Yoruldum. Baba otursana. O deniz. O nereye gitti? Baba sen nereye gittin?
Orada yok.
He oradasın. Gördüm gördüm geliyorum. Aa, bak şurada bisiklet gördüm.
Nisa, Nisa aldım.
Bana mı? Hamburger.
Ya sen ne yapıyorsun?
Hamburger aldım. Baksana elimde hamburger var. Oy, bana ne aldın? Oyuncak mı? Evet oyuncak çok severim.
Evet.
Sen de oyuncak aldın.
Evet. Evet.
Prenses gibi. Oo dık dık diye binmişler.
Evet.
Ben de bir keşke binsem.
Sadece yavrular yapıyor babacığım.
Gel gel gel. Beni bekle. Beni beni.
Hadi sonra gidelim ya.
Tamam. Sen ona bin.
Hı?
Uy. Ben bekliyorum. Aa pembe geliyor pembe. Bana pembe pembe geliyor.
Sen
Evet pembeye bineceğim. Sen de kırmızıya bin. Geldi geldi. Oturdum valla. Yukarıya çıkıyoruz. Aa baba elma. İha. Oturayım biraz. Çok yoruldum yürümekten.
Sen neredesin?
Sen yukarıya mı çıktın?
Nisa ben aşağı. Aa.
Ben aşağıdaydım zaten. O minikor. Minikor aldım. Neyse ki falan oyuncak almayayım. Çok çok doldu.
Ay kedi kedi.
Kedilere bakmaya. Aa, pis, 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 kediler. Pis, pis. Aa fare. Bu da köpek.
Aa. Alabilir miyim şunları babacığım?
Kedi mi? Alabiliriz.
Nisa ben aldım bak arkadan
Ben de aldım. Kedi aldım ama. Miyav miyav miyav.
Nisa.
Nereye gittin? Aa bak şuna. <laughs> Köpeğini besleyebiliyor musun?
Nisa orada fare gibi bir şey var, ona bas babacığım. Buraya gidiyor. Top oynayalım. Aslında.
Basmadım.
Hadi bas ona gel. Fare gibi bir şey var. Bas babacığım, buraya geliyor. Evet orada. Evet bak fare. Top oynayalım.
Tamam. Senin köpeğin hala duruyor.
Evet.
Oy. Ay telefonu nasıl bırakacağım?
Cep telefona bak.
Heh, bastım. Aa gol gol.
Ben atıyorum Nisa, gol atıyorum.
Ben de. Aa gol gol. Bana gol mü attın?
Evet.
Burnum kaşındı.
Hadi tekrardan.
Ha. Ay top beni nereye götürüyor?
Nisa'cığım sen topu dışarıya çıkarttın. Ay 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 yanlış çıkarttın.
Yanlışlıkla oldu.
Nisa kendi kaleme at.
Bir daha çık dışarıya gel.
Evet. Miyav.
Nisa gol atıyordu.
Acaba nerede bir şey var ki? Biraz da şundan içeyim. Baba baksana. Ya baba görmüyor musun? Oh, merdivenlere sonunda çıktım. Sen gidiyor baba. Bu neymiş? Oy baba içinde kaldım. Gördün mü? <laughs> Kedicik çıkamıyorum maalesef. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım?
Tamam, orada mı kaldın Nisa?
Evet.
Zaman kapat.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.